Videomuzda sizlerle birlikte bizim de bayağı, daha doğrusu küçük yayıncılar, büyük yayıncılar, ya şöyle Twitch'te
Merhabalar abi. Oğlum beni sevdikleri için gelmişler lan. Lan beni sevdikleri için gelmişler lan Lütfü'yle Çağdaş abi. Vallahi var ya. Küçük Jrokez. Olsun, ben insanların gözünde küçük veya bu arada büyük de dedi adam, adamı şey yapmayın da. Baba adam beni küçük bir yayıncı olarak seviyorsa ben onun küçük sevilen yayıncısı olurum. Benim gözüm büyükseklerde değil, onu da söyleyeyim yani. Hadi bak. Haydi bak.
bir bağış videosu düşündük, onu yapacağız.
Kurumuş boğazım.
Daha önce de zaten böyle bir video çekmiştik arkadaşlar. Twitch yayıncılarına bağış atmıştık. Çok sevmiştiniz. Bunu da aslında ikincisi gibi düşünebilirsiniz.
Abi üç gelsin, üç gelsin bu arada. Onu da söyleyeyim, üç gelsin. Bayağı sevdim ben bu seriyi. Bu seri hep devam etsin istiyorum ben. Bu seri hep devam etsin. üç gelsin yani bu seride.
Sadece şurada şöyle bir açıklama yapmak gerekiyor bizce arkadaşlar.
üç gelsin.
Birincisi, hani Twitch yayıncılarının yaptıkları
üç mü bu? dört gelsin o zaman. dört gelsin. dört gelsin.
işe kendi yaptığımız işten dolayı aşırı saygı duyuyoruz. Kolay bir iş olmadığını biliyoruz.
Eyvallah abi.
İkincisi de şunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Duy duy.
Şimdi bazı challenge'lar vesaire vereceğiz. Onlardan yapmasını istediğimiz şeyler olacak. Ancak orada bir bar oluyor vesaire oluyor. Aslında oraya da biraz da destek olmuş olacak.
Duy duy.
Hadi Valorant'tan başla. Ah.
Aa, çok tatlı. Bayağı sporcu gibi ya.
Tabii canım, iyi oynuyor. Ne verelim?
Ekranda görünen isim ne olsun? El dezenfektanı olsun. Bir roundda iki H S alırsa yüz elli T L.
Hah, çalışalım.
Of.
Oha! Teşekkür ederim elli lira donate'in için.
La.
Giriyorlar.
Bir.
Bir.
Of.
Ah!
Of.
Ah be.
Vallahi çektim. Ya vallahi çekmiş.
Bir şansın daha var.
Be.
Hadi.
Yemin ederim.
Bir.
Bir.
Altında var.
Baran abim be.
İki.
İki.
İki. İki.
Yürü be
Baran abim.
İki.
Baran, yolla.
İki.
Helal be
İki.
Önceki roundda artık yapacak bir şey yok.
Baran be.
Hayır ya, attık bile Barancım senin.
Allah Baran.
Vallahi izlemedim. Helal bir Baran diyesim geldi benim şimdiden de. Adam da helal bir Baran diye atmış. Vallahi izlemedim ya şeyi, e, videoyu.
Dur, sakin geliyor.
Almıştık onu.
Vallahi izlemedim ya.
Oha!
Vallahi izlemedim.
Oha!
Vay.
Oha! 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 Helal be Baran. Biz bunu da saydık. İyi oyunlar. Abi siz kiminle saydınız? Yanındaki kim onu söyle bana. <laughs>
<laughs> Biz teşkilatız Baran, bize bulaşma.
Sana teşekkürler.
Kesene bereket ne diyelim, hoş geldin.
Yayın hayatında başarılar diyoruz.
Devam. G T A oynayan bir arkadaş var.
Aynen.
Daha iyi oyunlar için işlemci diyor. Tamam. Full gaz
Baran da iyi şey yapıyor ama.
gidecek. Hiç frene basmadan otuz saniye gidebilirse dümdüz.
İyi vuruyor yani.
iki bin T L.
Hadi.
Twerk yaparsan veriyor musun?
<laughs>
Arkadaşlar benim acil gitmem lazım. Sonra gelirim buraya ben. Çekilin lan. Lan çekil. iki yüz T L geldi lan. Bir saniye, nerede arabam? Full gaz. Hiç frene basmıyorum şu an.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Hala hiç fren yok. Full gaz. Bak say. otuz, yirmi dokuz.
Tamam, içinden say.
sekiz,
Yerin altına giriyor.
Oha, oyun bozuldu.
Otobana. Böyle bir şey olmaz.
on, on bir,
Yerin altına düştüm. Vallahi işlemci yüzünden ya. Ya yemin ederim işlemci yüzünden bu. Tamam ben başlattım
Aga be.
tamam, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi.
kronometreyi. Bak. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç. Baba
Gönder abi adam.
Abi gönderiyorum ya bu çocuk.
Sen sonuna kadar hak ediyorsun
ben
Evet abi ya,
dostum ya.
gidiyorum ya. Ben, ben kapıyorum yayını.
işlemcini alalım biz senin. Ya biz iki bin dedik, bin beş yüz lirası eksik.
Bence üç bin atalım. RAM'inin memini de alsın adam.
Bence bilgisayarını yenileyelim lan. üç bin beş yüz atıyorum abi.
Diyorsun. Tamam. Teşekkürler.
Oy.
Sana RAM S S D de lazım sanki deyip
Oy.
Aynen, çok merak ediyorum.
gitti. <laughs> Sakin, sakin, tamam.
Oha! üç bin beş yüz lira bağış geldi.
Abi ya ne güzel, çok sevindi ya.
Vallahi çok sevindi ya. Ben de sevindim.
Biz de bayağı sevindik. Yayın hayatında da başarılar diliyoruz dostum. Kendine çok iyi bak.
Kral adammış ha.
M V X M.
Kendisi müzisyen şu an, şarkı
Aa Emre.
söylüyor.
Oha.
Cayır cayır şarkı söylüyor, çalıyor.
Kendisinden şöyle bir şey isteyelim. Eğer arkasındaki piyanodan Aşk-ı Memnu jenerik müziğini çalarsa bin beş yüz T L.
bin beş yüz.
Ay, Aşk-ı Memnu değil ama Ezel yani. O, olmuyor mu?
Ulan Emre Aşk-ı Memnu istemiş adamlar işte ya. Sen niye adamlara ezel çaldın ya? Sağ alta baksana be Allah aşkına, sağ alta bak. Adamları niye derde soktu ya?
Ordu Aha.
E, bu
Evet, Aşk-ı Memnu çalıyor. Ya da aynı müzik ikisi.
ya eğer yine Toygar Işıklı yaptıysa benziyordur.
Aynı olabilir.
Ben kabul ediyorum.
Ben de ediyorum hocam.
Çünkü benziyor şurada.
Emeğine sağlık.
Yeni bir oyunumuz çıktı, adı Basketbol Arena. Jrokez'a Discord'daki birlikte Basketbol Arena oynama challenge'ı vereceğiz.
Kapışma.
Evet ve eğer kapışırsa kazan değil on bin T L'mizi yollayacağız.
Göndereceğiz. Hadi bakalım.
Öyle öyle oyunlar biraz daha pahalı ama. <laughs> Abi biz normalde K D V'de alıyoruz ama onu da söyleyeyim yani. Arkadaşlar siz de şu anda basketbol arenayı indirerek arkadaşlarınızla müthiş bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz.
Hadi bakalım. yüz T L'yi gönder hocam orada.
Böyle oynarsam görebiliyor musun? Bu arada bir şey diyeceğim. Sardı biliyor musun?
Zevkli, evet.
Gerçekten sarıyor.
Standart oynayacak arkadaşlar. Ekrana verecek basketi mobilde oynamak yerine.
Zaten oğlum adamlar ne güzel oyun yapmış.
Yürü be. Çok iyi.
Oyuna bak be.
Olay budur Çağrı. Oo bam. Olay budur abi. Zevkli bir oyun biliyor musun aslında chat? Zevkli bir oyun yani. Bu arada Michael Jrokez derler daha, onu da söyleyeyim yani. Bitti, ben altı üç kazandım lan. E aldım elmas aldım, yirmi elmas. Adamı dondurdum bir dakika.
Bir indir Çağrı.
Bir dakika smaç üzerin. Şut da alır. Şut da alır ikilik. Bam! üç liraya Harden olabiliyorsun. <laughs>
Bu çocuk beş bin lira para harcadı.
Bunun öncesinden de chatte olmayanlar olur. Ee, üçte Har Kemal ben Harden olmak istiyorum. Harden.
Formasını aldı, ayakkabısını aldı amına koyayım. Olamadı da.
Halbuki basketbol arena indirsen üç liraya sahipsin Harden'a.
Helal.
Yani çok basit.
<laughs> Ben geldi bu bedava.
Basketbol arena.
Siz.
Ya.
Eyvallah moruk ya.
Sana me... Ulan ne paspas çekiyorum amına koyayım, ne paspas çekiyorum. Yemin ediyorum şu paspas olayı bizde böyle ya, bu paspas olayı yani. Bu paspas olayı ya. El dezenfektanı üç lira atmış, yarram aldın parayı götü kalktı. Ayıp oluyor ama ha. Ayıp oluyor yani, onu da söyleyeyim, ayıp oluyor yani. Ayıp. Ayıptır ya. Meydan okudum dostum.
Ha?
He hadi gel al o zaman topu benden.
Hadi.
Hadi. Hadi. Ya oğlum sen nasıl yapıyorsun onu ya?
Lan Avel üçlük at.
Oha! Nasıl yapıyorsun?
Yok.
Blok.
İkinci smaç.
Oğlum sen nasıl bu kadar...
Hadi.
Lan bu buz yap, buz yap, buz yap Jrokez, buzu.
Challenge'ımız tamamlandı.
Accept yani bence.
Bu ilk part değil mi?
Tamam. Gitti mi?
beş gitti.
Bayağı kitlenler oynuyorlar bu arada.
Bayağı oynuyorlar abi.
Harbiden oyun kitliyor abi.
At be!
Yürü be.
Kral hareket.
Güzel smaç.
Burada Ali'nin götüne de ne koyuyorum be? Bu ne koyuyorum yani? Şimdi bu yayını izler falan. Ali arkadaşımla birlikte de çok güzel oyun sergiliyoruz burada yani. Harika bir oyun dönüyor burada.
Şimdi ikinci partı atıyorum. Şimdi üçlük.
At. Aa.
Hadi.
Son saniye. Bak bak bu bu üçlük müthiş. Bak bak millet ayağa çıldırmış, kalkmış ayağa. Şu ananı sikeyim. Şu üçlükle falan var ya. Sana yemin ediyorum sokağa dökülenler oldu. Sokağa dökülenler oldu şu üçlükle. Yine son saniye üçlü. El dezenfektanı ikinci part diye bir beş oyunda hayırlı. Biliyorsunuz bu çekim normalde elli tane. Baba dur bir dakika benim. Ne yaptım ben? Neranın K D V'sini zaten devlete ödedik biliyorsunuz. O K D V işi, katma değer vergisi o olay yani. Eee iki bin T L'si alayım yani bir zahmet chat yani. Yani sekiz bin ya. Sıkılmışlar bak bir aydan sonra bir yerden sonra sıkmış.
Pronuz geldi lan diye bir başlık atmış.
LoL oynayan bir arkadaş. Ben LoL ile ilgili bir şey bilmiyorum Çağdaş. O yüzden challenge'ı sen ver hocam.
<clears throat>
Gelen dalgadaki bütün minyonları öldür. bin T L yok artık.
Heyecanlandım ben, alamayacağım.
Aynen biliyor çünkü biraz daha kazdı beş bin lira daha. <laughs> Biraz daha kazdı bin başka oynadı.
Bir beş dakika daha kalsaydı orada var ya bir, o işi bitirirdik biz yani.
Kesin abi.
Bir.
Allah'ım kaçırmamam lazım.
Kaçırma onu. İki. Evet.
Kaçırmadım gerçekten
Kaçırmadı.
Bir dakika
Bir ikiye
Kaçırmadı abi.
arada.
girerdi bu orada.
yaptım ben bilmiyorum.
Kaçırdım mı lan?
Yaptı.
Hepsini aldım bu arada.
Evet hepsini aldım diyor. Almadım.
Bir tane kaçtı abi ya.
Kill bile aldım abicim.
Kill bile aldı ya. Evet, kili de bir say, bir kili de bir saydık diyelim.
İyi hadi.
Atıyorum.
Gönder hocam.
Oha.
Ya.
El dezenfektanı bin T L atmış. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, güle güle harca.
Biz teşekkür ederiz.
<clears throat>
Aynen, challenge'ı başardın.
Kesenize bereket, çok desteğiniz için.
Yayınlarında sana başarılar diliyoruz. Umarım çok çok daha fazla büyürsün diyelim.
Yapıyor ya.
Özcan Cengiz diye bir yayıncı arkadaşımıza geldik. Kendisine vereceğimiz challenge şu olacak Lütfi.
Biz arkadaşlar Çağdaş'ta oyun testlerinde genelde birimiz klavye, birimiz mouse tutuyoruz. Öyle bir şekilde kill alırlarsa hadi bakalım.
iki yüz elli T L lan.
elli lirada gönder de inandırıcı olsun, yoksa hiç inandırıcı bir challenge değil aslında.
elli atayım da inandırıcı olsun aynen.
Hadi.
Sen W'ye bas, yürü sadece.
W'ye mi basayım sadece?
Evet, yeter bana.
Ne oluyor oğlum?
Hadi.
Aa, vur vur vur. Aldık lan.
Helal.
Aha vallahi aldım.
Vurdu lan harbiden.
Helal.
Aldık, bitti bitti bitti. Bitti.
Bir kill dedi, bir kill dedi.
Ben bunu normal elim klavyede mouse falan tutarken yapamıyorum.
Kill dedi kanka.
Geldi vallahi.
Aa geldi dayı vallahi.
Helal olsun.
Helal, iyi yayınlar dedi. Eyvallah reis, teşekkür ederim.
Teşekkürler kanka, çok sağ ol.
Çok sağ olasın.
Eyvallah, siz de sağ olun arkadaşlar.
Güle güle harcayın.
Arkadaşlar sıradaki yayıncımız Dark Steel.
Hatta başlamışken ben
Kendisini zaten YouTube'dan vesaire tanıyorduk biz.
Biliyorsunuzdur.
Siz de kesin biliyorsunuzdur. Küçük bir grafiti çizersen bin beş
karnım acıktı. Oh my god. Jrokez'un da sponsor olduğu yemek sepeti, hemen Jrokez'un linkinden sipariş vermeliyim. Sen sizle konuşmuyorum o konuda. Onu da söyleyeyim. Ben sizle o konuda konuşmuyorum. Tamam mı? Ben sizle o konuda konuşmuyorum. Ben aldım bu ayın şeyini. Bu ayın sipariş şeylerini aldım. Oğlum sadece ben sipariş vermişim lan linkimden. Lan oğlum size ben ne dedim lan? Lan oğlum ben size ne dedim lan? Normal bir şey yapacağız. Şu linkten sipariş verin demedim mi oğlum? Siz niye benim linkimden sipariş vermediniz ya? Niye vermediniz oğlum siz benim linkimden sipariş? Terbiyesiz insanlar. Ne bileyim boş iş. Baba ne boş işi, ne boş işi ya. Çekiliş yapıyoruz ya. Çekiliş yapıyoruz ya. Hani birlikteydik bu işte yani. Hani birlikteydik bu işte. Kod ver. Lan kod veriyorum kod. Bak bana bu ay kaç tane kod. Ben bu ay kaç tane çekiliş yaptım Uğur? Uğur ben bu ay kaç tane çekiliş yaptım? Kaç kod çekilişi yaptım?
Ben bu ay kaç tane kod çekilişi yaptım toplam olarak? Toplam olarak verdiğim kod sayısı kaç T L Uğur? Kaç tane? Pardon kaç tane? sekiz on tane verdik. Lan oğlum bari verdiğim kodu bari benim linkimle gir sipariş ver lan. Verdiğim kodu bari gir benim linkimle sipariş ver lan. Adamın kodunu aldık. Adamın kodunu aldık, bari adamın linkini kullanayım da linkiyle sipariş verim de lan bari. Adam kodu alıp başkasının linkine girip sipariş ver. Linkle de girmemiş. Keşke başkasının linkine girse ya. Direkt yemeksepeti nokta com diye girmiş amına koyayım. Oğlum bir linkimize basın lan. Bir linkimize basın lan. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Sonra neden bana yemek sepeti kodu gelmiyor efendim? Bu yüzden gelmiyor. Bu yüzden gelmiyor. Yapmayın şimdi, hadi çabuk. Ünlem yemek sepeti yazın, o linke tıklayın. O yemek yiyorsanız bak, yemek yemeyenlere saygım sonsuz. Onlar vampirdir zaten yemek yemeyen. Ya da vejeteryan olan. Vejeteryansanız da yemek sepetinden yiyebilirsiniz bu arada. Vegansanız vesaire. Girin yiyin oğlum. Girin yiyin bak. Korona dönemi hem bir de mastürbasyona uğram. Aynen mastürbasyona uğramış korona. Girin söyleyin yani. Girin söyleyin. Mutasyon muydu? Mutasyona uğramış. Eee girin söyleyin oğlum. Bak gelin, sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük yani. Mastürbasyon değil mi?
yüz T L. Destekleyelim hocam.
O ne oluyor? Ne, ne oluyor tam olarak?
Oo, ne? yüz elli lira göndermiş. Selam. Benim için küçük bir grafiti çizsen bin beş yüz T L. Bu konu ciddi.
Tam ekrana geldi.
<laughs> Hayda.
Tamam hocam.
Küçük bir grafiti biraz zor. Pek atılabilir. Allah Allah, yüz lira daha atıp fark etmez görelim yeter. Hmm.
Ya.
Ne kaybederiz? Neyse para verdi yapalım bari. Sözünde duracaksa o, ben sözümde durayım hadi.
Aa, büyük bir şey yapıyor herhalde. Arıyor aynen. Orada kendisi başarılı bir grafiti sanatçısı yani.
Aynen.
Ya çok abi eline sağlık.
Ben kalemle böyle yazamıyorum. Bravo.
Bravo.
Var mıyız?
Yolla.
Baba çok iyi yapıyorlar bu işi.
Hadi
Keşke bende de o bu yetenek olsa yani.
bakalım.
Sana yemin ediyorum var ya, odayı boyarım direkt. Odayı direkt boyarım yani.
Ay.
Sözümüzde durduk.
Sözüm. Biz beğendik işi.
Bence çok güzel oldu.
Da
Kaç koyayım?
sıradaki yayıncımız Fey T V. Mid kapıdan rushlayıp iki kill alsın.
Parkın orada.
Neyle aldığı önemli değil.
Aga sattıracağım bak bak.
Aa.
Bak kafasında kafasında bak.
Abi.
Vallahi sikerim ben böyle oyunu.
Yes be! Budur be.
Bir duran adamı vuramadım ben.
Bizce başardın, o başaramadığını düşünüyor şu an.
Sikerim böyle oyunu ya.
Gördü abi.
Yani yedi yüz altmış T L atarım.
Çok teşekkür ederim. Kesene bereket.
Rica ederiz abi.
Güle güle harca.
Başarılı.
Reyhan isimli bir yayıncı Valorant oynuyor. Ondan ne istiyor? Şerif'le iki kill ya.
Bin mi?
bin T L.
Tamam.
Sana ben aşkımı söyleyemem.
Ne? Doğru.
Ciddi.
Doğru.
Haydi bakalım.
Ha, uyandırdılar.
Bir şans daha.
Bir daha. Bence de abi.
Aynen.
Gönder. En azından bizi kır.
Yani denedi en azından challenge'ı. O
N T N T N T. Ne oldu lan bir tane?
Ben
Şuraya bastım. Şuraya bastım, ben de diyorum ben normal izliyormuşum gibi oldum lan, şuraya bastım resmen. Kapatma.
En azından challenge.
Tam oradan çıkanı vur.
Ah bitti.
Çok iyi iş
Bir tane dikkatini ve bütün zamanını Twitch yayınlarına ayırıyormuş. Şu an sekiz kişi izliyor kendisini.
Ay.
Maçı kazanırlarsa yüz lirayla gönderir. Ha?
iki yüz de gönderiyor ya bir de.
Aa, bağıştan korktu.
Çok teşekkür ederim. Takım toplan.
Oğlum çok iyi lan.
Ya oğlum yapma, Yapma, İşin ucunda ya.
Hele var ya.
Takım Allah aşkına bir şey yapın ya. Hazreti bir şeyler yardım etsin ya.
<laughs>
Abi, elimden geleni yaptım ama olmayınca olmuyor ya.
İyi denemeydi.
<laughs> El dezenfektanı beş yüz lira yolluyor. Abi sen adamsın ya. Sen adamsın.
Eyvallah dostum.
Sen adamsın abi.
Güle...
Adamı
Bevraz dayı sen adamsın lan. Böyle kavga edecek gibi değil mi? Sen adamsın. Böyle kavga edecekmiş gibi değil mi sanki?
Güle güle kullan, güle güle harca.
Güle güle kullan, güle güle harca. Yayın hayatında başarılar diliyoruz sana.
Baba adam kazanmaz, kazansaydı keşke
Farklı bir challenge verelim. Çok kısa bir replik, Çok sevdiğin oyundan tiyatral faaliyet yaparsa böyle bir challenge.
Bölüm. Alışveriş tamamladık.
Dezenfektan. <laughs> Ya kim çok beğendim. Kanlı Geri oynuyorduk ve repliğim şu. İnanınız Beyzadem, şuracıkta müsadif olduğumuz o an mestan beri nigahı ismetiniz çehrime in ithaf ettikçe vesile T üç oluyor.
İyi yayınlar.
İyi yayınlar.
Biz anladık, emeğine sağlık, iyi yayınlar.
Ya. Teşekkür ediyorum.
Damla, adamlar niye sıkıntıya soktun sen durduk yere ya? Adamlar bugün hangi yayına girsin sıkıntıya girmiş ya.
Bizden Damla hani zahmet verdik.
Ediyorum.
Yayın hayatında sana dileriz.
Biz kalkalım, biz kalkalım.
Şimdi arkadaşlar, diye bir yayıncı bulduk.
Biz anladık, teşekkürler, biz kalkalım.
Ne challenge verelim abi.
Abi bize içinde böyle mutlu mesut yaşayabileceğimiz küçük bir kulübe yapsın arkadaş.
Atıyorum iki yüz.
Gönder hocam. De. Korktu.
Of çıldırdım.
El dezenfektanı iki yüz lira atmış. Kulübe yapmayı unuttum. Kulübe yapamıyorum şu anda. Yamuk gözüküyor bana.
Arkadaş, beni tanıdılar, sen kaç.
Sizce yamuk mu?
Yo, bence çok düzgün.
Bence de düzgün, gayet iyi yani.
Eline sağlık, çok güzel oldu dedik.
Tamam.
Yo değil.
Abi çok tatlı bir yayıncısın. İyi günlerde harca.
bin beş yüz lira atmış. Webtekno, Webtekno. Kalp abi, kalp gönderin abi.
Tanıdılar Çağdaş bizi.
Ad- adamlara kalp çok büyük. Oha.
Nereden tanıdılar ya?
Şöyle abi. Ay YouTube web
Acaba
<laughs> Biz de tanıdık ya, orayı koymadılar bu arada. <laughs> Biz direkt Çağdaş abi kolay gelsin falan diyorduk ya.
tekno. Kalp. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz abi. İyi yayınlar diliyoruz sana.
Yani içim
Şu an Valorant yayıncısı var Çınar.
Şerif iki kill isteyelim mi Çınar'dan?
İsteyelim abi. iki yüz atayım inansın.
Çok teşekkür ederim iki yüz lira desteğin için. Cansın, kesene bereket. Eyvallah, çok sağ ol.
Eee challenge?
Deneyeceğim. City var, bekle abi.
Uf.
Helal bir aldın onu.
Oba bir.
Oy.
Oba! Yürü be! bin beş yüz T L demiştik değil mi?
Ay.
<laughs>
Ya.
Bravo Çınar.
O neydi kız?
Şu an titriyorum. Hem geldiniz, renk kattınız hem de desteklediniz.
Güle güle harca.
Çok teşekkürler tekrardan.
Çok kibar tatlı bir çocuk ya aynen.
Kesenize bereket.
Tabii.
Sana yayıncılık hayatına başarılar diliyoruz. Şimdi arkadaşlar aslında biz son donate'imizi attık. Şu an zaten şuradan ekranda da görüyorsunuz. beş lira kaldı. Bundan öncesinde otuz bin liramız vardı. O da şurada bir yerde görünür. Şimdi arkadaşlar aslında biz son donate'imizi de yaptık. Fakat donate yaptığımız her yayıncıyı videonun içerisine koymadık. Son donate'imiz de bizim için özel bir donate'ti. Hani o yüzden onu da yayına koymadık arkadaşlar. Toplamda şu an zaten ekranda görüyorsunuz otuz bin T L para atmıştık. Buradaki bakiye beş T L'miz kaldı.
Biliyor musunuz kim? Ben bilmiyorum.
O da bize kalsın abi.
O da bize kalsın arkadaşlar. Hani beş lirayla şimdi artık sembolik olarak kalsın.
Sembol videomuzun da
Arkadaşlar Basketbol Arena bağlantılarını açıklama kısmına bıraktık. Oradan indirip oyuna oynayabilirsiniz. Webtekno videosunda görüşmek üzere.
Abi görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz abi.
hoşçakalın, kendinize çok.
Allah görüşürüz.
Ekrandaki bağlantılardan bambaşka Webtekno içeriklerine ulaşabilir. Ayrıca
Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilir.
Eyvallah eyvallah, kanal be kanal bu kanal ya. Yani var ya sarıyor biliyor musun bu kanal.